Selamünaleyküm hocam. İyi akşamlar. Bu videomu Azerbaycanlı kardeşlerim için çekiyorum. Geri çevirme. Azerbaycan topraklarından Ermeniler bir an evvelası defolsun gitsin, yaptıkları yanına kar kalmasın diye bu tılsımları aynen sizin tarif ettiğiniz gibi yazdım ve mumla da çizdim. Bu tılsımları Ermeniler için yakıyorum. Allah'ın ve onun melekleri, Medyum Mahir'in melekleri, Rafai, Gabrai, Mikail, Seçil, Ariel, bana gelin, bana yardım edin. Ermeniler Azerbaycan'da kardeşlerimizin topraklarını bir an evvelası terk etsin. Ne yaptıklarıysa hepsi de yaptıkları yanlarına kar kalmasın, çeksinler yaptıklarını. Allah'ım ve onun melekleri, Medyum Mahir'in melekleri, bana gelin, bana yardım edin. Bu geri çevirmeyle Ermenileri yaptıklarını aynen çekmelerini istiyorum. Allah'ım ve onun melekleri, Medyum Mahir'in melekleri, bana gelin, bana yardım edin. Ermeniler Azerbaycanlı kardeşlerime ne yaptılarsa aynı kendileri de çeksin, yansın. Bu tılsımlar nasıl yanıyorlarsa öyle onlar da yansın. Bana ve aileme, çoluğuma, çocuğuma herhangi kim ne yaptıysa bu tılsımla aynı şekilde onlar da yansın. Allah'ım ve onun melekleri, bana gelin, bana yardım edin. Bu tılsımlar nasıl yanıyorsa Ermeniler de o şekilde yansın. Büyük musallat gönderenler de o şekilde yansın. Hocama kim büyü ediyorsa onlar da bu tılsım gibi aynen o şekilde yansın. Allah'ım ve onun melekleri, bana gelin, bana yardım edin. Kim hocama ne kötülük yapıyorsa bu tılsım nasıl yanıyorsa o şekilde onlar da yansın. Onlar da çeksinler aynısını. Amin, amin.